Baba, bir şey sorabilir miyim?
Ne soracaksın?
Bitcoin nedir? Ne işe yarar?
Git içeriden bir kumbaranı getir bakayım.
Ne edeceksin onu?
Sen git görürsün.
Aha, getirdim.
Şimdi at bakayım bunu.
Baba, ne edeceksin benim kumbaramı?
Sen hele bir at, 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 at.
E şimdi ne olacak? Açtım onu.
Şimdi ha buraya biriktirmiş olduğun paralar duruyor, değil mi?
Duruyor, evet.
Şimdi 100 lira yatır bana bakayım. Şimdi ben bu 100 lirayı aldım, değil mi? Çalıştırıyorum bunu. 10 lira çar ettin, al sana 110 lira.
Yes be.
Şimdi sen ne edeceksin?
Bu sefer 200 lira yatıracağım.
Al, bu sefer 20 lira çar ettin. 220 lira.
Uy.
E şimdi para tatlı geldi mi?
O zaman 300 lira yatıracağım. Baba, ne kazandım şimdi?
Ceyranlar kesti.